Evet, bugün şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu ya ben bir tarafından yapılmış. Yani ama sonra çok güzel bir şey oldu. Buna bir bakacağım. Bu birisi yaratmış. Ben yarattım çünkü sadece bende bulunuyor. Çünkü birisi bana hediye etmiş. Allah ne olur bismillah. Hadi bismillah başlıyoruz o zaman. O zaman. Arkadaşlar kapının önüne geldik. Şimdi bu evde fener lazım herkese. Hemen bir video açtım. Ha. Ha şu alalım. Bunu fener. Bence fener kullanmıyor. Şimdi açalım şunu. Allah'ım ne oluyor bismillah. Kapı kilitleri. Oğlum ışıklar basıyorum arkadaşlar bakın. Işıklar basıyorum olmuyor. Ne bismillah. Olmuyor arkadaşlar. Aa, bu neymiş lan? Oğlum örümcek. Örümcek. Örümcekler. Ne bu ne? Oğlum bu ne? Bismillah. Rabbim. Şimdi ben duş almaya gideceğim arkadaşlar. Bu evi temizlemezsek. Lanet bir evdeyiz. Ben duş gideceğim. Duşa gireceğim. Allah bismillah. Bismillah. Bu ne? Bu ne? Ay bu ne? Bunu iskelettir. İskeletler canlanmaz derler. Canlanıyor. Allah. Bakın sesi var. Arkadaşlar üst kata çıkalım bir. Ay bismillah. Ah. Oğlum bu ne? Bunlar ne? Neyse. Örümceğe çaktırmadan kaçalım yana. Bu ne? Ay bismillah. Oğlum. Ay şey anlatmaz inşallah. Oğlum burada Oğlum burada iki tane Hı, kasa yok. Bir tane kasa var. Neyse şunu açalım ilk başta. Ay, ay bismillah. Oh my god. Allah'ım arkadaşlar. Göze bakın. Arkadaşlar bu ne Allah korusun. Arkadaşlar buraya hiç girmeyin. Bende var sadece. Ben de arkadaşlık isteği atmaya giren billahi da vardır da. Şimdi bu kasa yanları burada. Bunda ne var acaba? Bismillah. Bunda boş boş kasa varmış. Boş kasa.
Ay, oğlum bu ne ya? Bismillah. Arkadaşlar ay örümcek var da ay Allah. İnşallah örümceğin yere de oturmayız. Oğlum bu ev lanetleniyor. Lanetleniyor. Allah ne oluyor? Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burada güzel de ne iş var bunların? Hmm. Ne işi var? Bilmiyorum. Ya da o iskeletin ne işi var arkadaşlar? Yani şurada şu anda duş alıyor. Şu anda şurada duş alıyor. Bakın. Ne kardeş? Hayırlı olsun kardeşim. Sevgilin artık. Allah! Oğlum ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ya burada da örümcek var, ne doğru ya. Oğlum ışıkları açın bir. Allah rızası için. Ay Allah hep korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar buraya örümcek gibi. He, örümcek değilmiş, elmaymış arkadaşlar. Abi bu zombinin ne işi var? Hemen polisi aramam lazım. Hı? Telefon nerede? Telefon. Telefon. Telefon nerede? Alo polis. Polis nerede? Polis. Vur. Vuruşlardan üç tane var. Lütfen lütfen gelin lütfen. Allah'ım yarabbim yapmasın. Arkadaşlar. Ve burada bir zombi var. Burada bir örümcek var. Ay, burada da var. Oğlum en azından burada yok arkadaşlar. Burada televizyon açılmıyor mu? Açılmıyor arkadaşlar. Oğlum nasıl lanetli ev. Ay burada ne örümcek varmış. Oğlum bu örümcekler ne? Karadul mu? Karadulsa ben bir daha eve girmem bu. Oğlum ay abi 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 yani. Yani yani. Ben çağırdım bu evi zaten kapattım açtım. Hocam hocam yardım yardım. Yardım yardım hocam yardım. Açamıyorum zaten. Hocam sizi vuruşum. Kapıyı açtım size. Şimdi hocam. Bu lanetli eve gitmek istemiyorum. Bu lanetli evden çıkmak istemiyorum da. Hemen, hocam orada örümcek var hocam. Şimdi hocam gidebilir misiniz lütfen? İyi, iyi.
Hani Ecem yardım et. Oğlum keşke yapmasaydım bak. Abi ya. Oğlum keşke yapmasaydım. Şimdi bütün herkesle kaçacağım. Şimdi ayvayı yedim ya arkadaşlar. Neyse ben... Ah. Oğlum niye kaçıyorum? Sadece şuradan çıkıp şöyle yaparım. Yani mantıklıyım. Akıllıyım. Yani mantıklıyım. Akıllıyım yani mantıklı, akıllı. Değil mi? Arkadaşlar herkese şaka yaptık ya. Arkadaşlar ya. İnandınız mı? Bakın. Işıkları açabiliyorum. Perdeleri de açabiliyorum. Işıkları da açabiliyorum. Bakın. Burada örümcekler aslında bakın. Bunlar test troll bakın. Sildim. Bakın. Aslında bunlar gerçek değil arkadaşlar ya. İnandınız hemen. Şuradaki kasa da gerçek değil. Hiçbir şey gerçek. Yani inan. İnananlar kimdir acaba? Cristiano Ronaldo halim güzel mi? Hakikaten de. Dur, ışığı açamıyorum. Ha doğru. Bakın böyle tuvaletteki de gerçek değil. Tuvaletteki iskelet de gerçek. Hiçbiri gerçek değil. Bakın. Burada şöyle duruyorum. Bakın. Böyle duruyorum. Böyle hemen ışıkları kapatıp açtım. Öyleydi. Yani hepsi troll arkadaşlar. Şu boyama da troll. Bakın isterseniz gerçeği yapayım. Heh, gerçeği de yaptım. Güzel, fena değil. İyi, çok güzel. Ha, yani herkesi trolledik. Belki trollenmeyen de vardır. Ama aslında bu fake arkadaşlar. Böyle ev yani olma ihtimali yüzde sıfır. Aslında Roblox zaten görüp hemen kaldırıldı. Hı hı, İnanan canavar ve korku hikayelerini öğren, e, inanan kardeşlerimiz için söylüyorum. Onlar gerçek değildir. Hepsi bir yalandır. Ben size bu bunu öğreticilik olarak yaptım. Yani hiçbir şey yok burada arkadaşlar. Ben hiçbir şeye sıkıntı iş yaramıyorum. Yani canavar diye bir şey yoktur arkadaşlar. Büyülü ev gibi bir şey yoktur. Sadece oyunlardadır onlar. Ben bu büyülü evi ben yaptım arkadaşlar. Bakın şu peş, Pets'ten aldım. Şu koliden aldım ve hepsini buraya sırayla koydum. Mesela örümcekle aslında ben koydum. Kırmızıyı da ayarlar olarak yaptım. Buradaydı. Yani o örümcek gerçek değil. Buraya da koyayım dedim. Aslında ben bu diye çekecektim önceden ama telefonun şarjı bitmişti. Ondan bir daha çekeyim dedim.
Tam video esnasında bir de. Çok kötü. Buradaki kasa gerçek değil arkadaşlar. İçindeki göz de gerçek değil. Yani hiçbiri gerçek değil. Hepsi sahte, yalan. Hatta bakın. Arayın. Bakın hiçbir ev yok. Sadece ben bu evle yaptım. Yani inanmayın yani bakın. Sildim. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın. Burada böyle bir ev yok. Kırmızı hali, siyah hali yok. Kardeşim ben yapmayacağım. Öyle işte. Bu videoda çok iyi geldi. Zamanda tam videomu bitirecektim. Error kodumuz. Öyle. Hadi görüşürüz.